Bir haftadır öyle şeyler yaşıyorum ki. Akıl almaz şeyler.
İblisin soyu. Kim açtı size bu yolu?
Baban çok hastalandı. Elden ayaktan düşünce de.
Seni istiyorlar. Seni istiyorlar. Yolundan çekil kafir. O Ademoğlu bizim.
Rabbim beni terk etti.
Murat, Murat. Murat, Murat. Oğlum, Murat.
Harut'la Marut'un yolunu açtılar. Onların şerrinden Allah'a sığınırım. Allah'a sığınırım.
Hepsini anlatacağım.
Sende bir şey var evlat. Hakikat perdesini aralamadan bunu anlayamayız.
Neyse ben bir akşam namazı kılayım.
Kılma.
Zahar kabilesinden Azazil'e biat eden ifritler gece evi sardı.
Kimsin sen?
Zahar.